İnsan, yani insana dair sözler söyleniyor tabii, nasıl yaşamalı, nasıl hissetmeli, psikolojik sağlık nasıl, sağlıklılık nasıl olur gibi konularda çokça insan çokça şey söylüyor. Tabii söyledikleri şeyler kıymetli, değerli, anlamlı. Ben kendimde o haddi görmedim. Çok böyle şunu söyleyeyim, bunu söyleyeyim diye zaten çok şey söyleniyor. Mesela bu karın altında yemyeşil. Yani zorluklar da olur hayatta. Tabii kar altında bir bahar da saklar. Bunlar yani böyle çok öyle çıkarılacak dersler gibi midir bilmiyorum ama bunları da fark etmekte fayda var. Bazen insanlar hayatlarındaki bir sorunu böyle hiç bitmeyecekmiş gibi algılıyorlar. İşte yani kar dökülüyor yani. Tabii bu kar da bahar için gerekli. Ya da şimdi için çok güçlü, çok zor gözüken bir sorun, bir zorluk şimdiyle alakalıdır. Yarın bu kadar da problem olmayabilir gibi geliyor bana. Elimde bir kitap vardı. Kendini sev diye söylüyor. Peki insan kendisini nasıl sever sorusu. Çok eleştirel bakmamak lazım kendisine. Tabii gerektiğinde eleştirmeli, hatalarını görmeli, ders çıkarmalı ama bunu sevgiyle yaparsa daha iyi olur. Kendisini beğenmez, kendisini sevmezse nasıl ki insan bir düşmanın gözüne, sevmediği birinin gözüne dikkatlice bakmaz diyorsa, uzun bakmaz diyorsa yazar, insan kendisini sevmezse kendisine de bakmaz. Yani kendini cehennemine girmek istemez. Yani bu yogayla da, meditasyonla da, kendisiyle kalmakla da olmayacak bir şey. Çünkü sevmezsen kalmak istemezsin. Sevmezsen kendini, kendine kalmak da istemezsin. İlişkiden ilişkiye atlarsın. Kendini oyalamak için telefonda, ekranda çok zaman geçirirsin. İnsan kendisini sevmeli. Peki nasıl sevmeli?
Çok acımasız davranmamalı kendisine belki. Belki daha hoşgörülü bakmalı. Bunun yolları konuşulur. Bu bencillik demek değil. Kendini seversen kendindeki sevgiyi de büyütürsün yaşamı gibi geliyor. Nasıl seversin? Vicdanınla yaşarsan seversin kendini. Kalbinin sesiyle yaşarsan seversin. Haksızlığa boyun eğmezsen seversin. Çok yalakalık yapmazsan seversin. Yani yanlış bulduğun şeyleri yapmazsan kendini daha çok seversin gibi geliyor. Belki bazen haddimi aşmaktan da endişe ediyorum. Şimdilik bunları söyleyebilirim. Teşekkür ederim. İyi kalın.